Sürtünmesiz ortamda şekildeki konumlarından geçen K L M cisimleri esnek çarpışıyorlar. Buna göre burada arkadaşlar özel durumları biraz işleyeceğiz. Özel durumlar, yani cisimlerin kütleleri eşitse M kütleli cisim bu tarafa doğru üç V ile geliyor. Buradan da M kütleli cisim bu tarafa doğru iki V ile geliyor. Bunlar merkezi kafa kafa çarpıştıklarında hızlarını değişiyorlar. Yani şu taralı olan cisim, taralı olan cisim iki V hızını alırken şurada beyaz olan cisim de üç V hızını alıyor. Hızlarını değişiyorlar. İkinci bir özel durumumuzda momentum büyüklük olarak eşitse, diyelim ki bu üç M kütleli cisim bu tarafa doğru iki V ile giderken altı M V kadar momentum var. Bu da iki M kütleli cisim bu tarafa doğru üç V ile giderken bunun da altı M V kadar büyüklük olarak momentum var. Bunlar yine merkezi çarpıştıklarında bunlar da bu defa hızlarını değiş, hızlarını yönünü değişiyorlar. iki V ile gelen iki V ile geri dönüyor. üç V ile gelen üç V ile geri dönüyor. O zaman tekrar edelim. Kütleleri eşitse hızlarını vektör olarak değişiyorlar. Momentumları büyüklük olarak eşitse kafa kafaya merkezi olarak çarpıştıklarında yönlerini değişiyorlar diyebiliriz. Şimdi öncülere geçelim. Diyor ki toplamda üç çarpışma görülür. Bakalım. Şimdi birinci çarpışmada üç M kütleli cisim, M kütleli cisim üç V hızıyla gidiyor. M kütleli cisim iki V hızıyla sola doğru gidiyor. Bunlar kütleleri eşit. Kütleler eşitse o zaman birinci çarpışmada bunlar hızlarını vektör olarak değişecekler. Bakın M kütleli cisim bu tarafa doğru iki V hızıyla giderken bu M kütleli cisim de bu tarafa doğru üç V ile gidecek. Dolayısıyla burada üç M kütleli cisim de birazdan buna V hızıyla e, çarpışacaklar. Şu anda bunlar çarpıştı. Birinci çarpışma K L arasında oldu. Yani şurada oldu. Şimdi e, L ile M cisimlerini de baktığım zaman çarpışacaklar bunlar da. Momentumları büyüklük olarak eşit. Merkezi çarpışacaklar. Çarpıştıktan sonra da şimdi zaten bu cisim bu tarafa doğru iki V ile gidiyordu. Bunlar çarpıştılar. Momentumları büyüklük olarak eşit olduğu için hızlarının yönlerini değişecekler. Yön değişiyorlar. O zaman M kütleli cisim bu tarafa doğru üç V ile geri dönürken, geri dönerken üç M kütleli cisim de bu tarafa doğru V ile e, geri dönecek. Bir ikinci çarpışma da burada oldu diyelim. üç V hızı, yani K, L, M cisimlerini düşündüğüm zaman L, K'ya yetişerek ona da çarptığını düşünüyorum. Dolayısıyla burada kütleler eşit olduğu için hızlarını değişecekler. Yani K cismi bu tarafa doğru üç V ile giderken bu bu tarafa doğru iki V ile gidecek. Hızlarını vektör olarak değişiyorlar. üç M kütleli cisim bu tarafa doğru V ile gidiyor. Yani bu M, bu M, bu da üç M oldu K, L, M cisimleri. Şu anda bundan sonra da bir daha çarpışma durumları yok. Bir de burada çarpıştılar. Yani toplamda üç defa çarpıştıklarını söyleyebiliriz. İkinci çarpışma sonucunda toplam momentum eksi iki M V kadardır. Arkadaşlar toplam momentum burada zaten korunuyor. Sürekli korunuyor. Herhangi bir anda da toplam momentum çarpışmadan önceki toplam momentum eşittir. Mesela ben burada toplam momentum buradan hesaplasam, e, toplam momentumu üç M V sağa doğru üç M V eksi iki M V artı üç M V. Bakın bunlar birbirini götürdü. üç M V şurası eksi üç M V oldu. Şunlar birbirini götürdü. Ne oldu toplam momentum? Ee, toplam momentum eksi iki M V oldu. En son durumdan, yani çarpışma artık bitti. Buradan hesaplasam toplam momentumu. Bakın K'nın momentumu eksi üç M V. L'nin momentumu eksi iki M V. E, M'nin momentumu da artı üç M V. Yine bunlar birbirini götürdüğünde toplam momentum ne olacak? Yine eksi iki M V olmuş olacak. Yani istediğiniz yerden toplam momentumu hesaplayabilirsiniz. Sürekli olarak momentum korunacak. Ortam sürtünmesiz, dışarıdan bir kuvvet yok gibi değerlendirebiliriz. Peki şurayı biraz temizleyeceğim. O zaman toplam momentumun eksi iki M V olduğunu söyleyebiliriz. Şurayı biraz temizleyelim. Biraz sayfamız yakışıklı görünsün. Evet, ikinci öncül de doğru oldu. Son durumda K L M cisimlerinin kinetik enerjileri değişmez. Son durumda bakıyorum. K cismi üç V idi, üç V oldu. L iki V idi, iki V oldu. M de V idi, V oldu. Hızları büyüklük olarak değişmemiş. Zaten burada kinetik enerjisi kadar bir büyüklük olduğu için hızların yönleri de çok önemli değil. Kinetik enerjiler değişmeyecek. Toplamda K'ya verilen itme büyüklük olarak M'ninkine eşittir demiş. Şimdi K'ya bakalım. K M kütleli cisim bu tarafa doğru üç V ile gidiyordu. Çarpışmalardan sonra en sonunda K cismi bu tarafa doğru üç V ile gitmeye başladı. M kütleli K cismi. E şimdi K'nın e, itmesi ya F T'den bulmam lazım ya da delta P'den bulmam lazım. Burada delta P kullanmak daha mantıklı. Çünkü burada birkaç defa çarpışma yapıyorlar. Zaman belli değil. Momentum değişimi direkt bana toplam itmeyi verecek. Son momentumu aldım üç M V'yi. Önceki momentumu ters çevirdim. üç M V. O zaman ikisini toplarsam buradaki K'ya verilen itme altı M V kadar olur. Yani bu tarafa doğru oldu. Şimdi M'ye verilen itmeye bakarsam M önce bu tarafa doğru gidiyordu. üç M V hızıyla. En sonunda da üç M bu tarafa doğru V hızıyla gitmeye başladı. Son momentum üç M V. Eksi ilk momentum dediğimiz zaman üç M V. Burada da M'ye verilen itmenin de yine altı M V olduğunu ama sağ tarafa doğru altı M V olduğunu. Normalde bu itmeler birbirlerine eşit değil ama büyüklük olarak birbirlerine eşittir diyoruz. Yani doğru cevap hepsi olacak. Hoşça kalın.